Tamam. Tamam. Gel, gel, gel. Böyle gel, gel, gel kuzum. Tamam kızım.
Aa.
Hadi dayan yavrum.
Allah Allah. Koskoca Hünkâr Sultan Allah'ın hizmetçisini niye kucağında evine taşıyor?
Geldik, geldik, geldik. Geldik. Gel çocuğum geç. Hadi Gülten'cim geç çocuğum.
Yılmaz yaşıyor mu büyük hanım?
Yaşıyor, yaşıyor.
Ama tekmeli kan içinde kaldı.
Merak etme kızım, Fekeli onu hastaneye götürdü. Merak etme çocuğum. Otur yavrum, otur.
Benim yüzümden, hepsi benim yüzümden.
Senin hiçbir suçun yok. Al yavrum, iç biraz su.
Ya, ya ölürse büyük hanım ya Yılmaz benim yüzümden ölürse büyük hanım.
Yok, yok, yok. Hayır, hayır, hayır öyle bir şey olmayacak. Öyle bir şey olmayacak. Öyle bir şey olmayacak. Hadi iç suyunu, iç, iç yavrum. Seni soyup bir banyo yaptırayım mı sana kızım? Temizlenirsin.
Temizlenmem ki ben artık. Namusum gitti benim büyük hanım, ben yaşayamam ya.
Hayır, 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 hayır. Yaşarsın. Sen tertemizsin yavrum benim. Senin hiçbir günahın yok. Hiçbir suçun yok. Bütün suç benim. Benim suçum Gülten.
Gülten!
Şermin.
Tamam, tamam. Dur. Sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Ne olursun kendini toparla. Gülten sakin ol. Her şey senin elinde yavrum. Sakin ol, ben onunla konuşacağım şimdi. Tamam? Hadi, hadi. Ben geleceğim, geleceğim.
Gülten!
Ne istiyorsun Şermin?
Gülten'i merak ettim de.
Neyini merak ettin?
Ya kızı kucağınızda getirdiniz evine kadar. Merak etmeyeyim mi yani? Ne oldu, nesi var?
Bir şey yok. Baygınlık geçirmiş, bayırdan aşağı yuvarlanmış.
Baygınlık mı geçirmiş? Kim bilir ne yaptınız kıza acaba? Ben bir bakayım şuna.
Gerek yok. Ben bakıyorum.
Elinin zoruna bak. Sen kimsin de benim yüzüme kapı kapatıyorsun?
Benim için kendini feda etti. Kendini feda etti.
Topla artık kendini yavrum. Topla çocuğum. Hadi kızım. Uzat ayağını. Uzat çocuğum, çıkarayım çoraplarını. Uzat. Gülten uzat yavrum, kaldır ayağını. Yılmaz'ın iyiliğini istiyorsan topla kendini artık. Hadi güzel kızım benim. Hadi. Tamam. Tamam yavrum. Tamam çocuğum. Tamam, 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 tamam kızım. Tamam Gülten.
Buralarda dere varmış. Göstersene dedi. Aklıma hiç kötü bir şey gelmedi. Şu yanda dedim, götürdüm. Yemedim mi çekti büyük hanım.
Geçecek Gülten. Hepsi geçecek kızım.
Yalvardım büyük hanım. Yapma diye yalvardım. Yal, yalvardım. Yılmaz gördü. Yılmaz gördü. Ama çok geç gördü. Çok geç gördü.
Tamam tamam ağlama. Allah aşkına ne olur kurban olayım ağlama çocuğum artık ağlama. Ağlama yavrum.
Ben kimsenin yüzüne bakamam artık büyük hanım. Ben bu utançla yaşayamam.
Ay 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 ay. Yaşarsın canım benim, yaşarsın güzel çocuğum. Senin hiçbir suçun yok ki Gülten, hiçbir suçu yok yavrum.
Abimin yüzüne nasıl bakacağım? Yengemin yüzüne nasıl bakacağım? Ne yapacağım ben büyük hanım benim halim? Ne olacak?
Gülten, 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 Gülten. Çok güzel bakacaksın çocuğum. Bu senin suçun değil, bu senin günahın değil. Gülten senin günahın değil. Bu senin... Benim, benim günahım Gülten, benim günahım. Ben yeğenimin nasıl biri olduğunu biliyordum Gülten. Gözümü ayırmamam lazımdı. Bu çiftliğe sokmamam lazımdı. Gülten beni affet. Gülten beni affet. Ne olur beni affet çocuğum. Beni affet çocuğum. Beni affet.